Merhaba arkadaşlar, The Clash TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyülü sandık açacağız. Bakalım Clash çıkacak mı? Supercell acaba bana efsane bir kart verecek mi? O zaman hemen açalım. Hadi bakalım. O 2000 elmas. Evet. Evet. Tamam, sonunda çıktı. Her neyse. Hadi bakalım, sonuncuyu açıyoruz. 1, 2, 3. Bu ne ya? Annem efsane mesane çıkar. Hadi be. Annem doğru düzgün şey çekecek. Hemen bütün kartlarımızı yükseltelim de. Bakalım. Oh, bir sürü kart yükseltmesi var. Şunu yükseltelim. Destemize koyarız sonra. Güzel gene. Ulan bayağı para var. Ana 2000. Has ana alabilirdik biz onu. Var ya. Ah. Her neyse hemen az siktir ya. Uf. Ama ya. Ne güzel alabilirdik. 700 yani. Bilmiyorum, alamayız artık. Yani alamayız ki. 2000 zaten bunu da alamıyoruz. Üf. Var ya, şunu yükseltseydik çok güzel olacaktı ama her neyse. Tamam, şunu da açalım. O zaman bunu açtık zaten sonuçta. Videomuzun sonuna gelebiliriz. İsterseniz gelelim hatta. Çüş. Değer yükseltmesi bayağı varmış. <laughs> Nerede kaç? 50 tane verecek bu. 25. Yani 50 bizim daha 50 bize daha iyi bir kar olur. Ve ben hemen 6 seviye olurum. Evet. Tamam, artık hiçbir şey yapamıyoruz. Neyse, şunu destemize alalım hemen. Bir dakika, Hakan gelmiş. Evet arkadaşlar, şu başınımızı da alıp hemen videoyu kapatalım. Tamam. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bu arada video biraz kısa oldu, o yüzden özür dilerim. Belki video yaparım bunun üzerine, yani bugün iki tane video atarım. Hadi o zaman kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.